Damatlık ve özel günlere hitap eden modelleriyle büyük beğeni topluyor. İşte markanın şıklığınıza şıklık katacak kreasyonu.
İzmir'de düzenlenen If Wedding Fashion Fuarı'nda turumuz bütün hızıyla devam ediyor. Şimdi sıra baylarda. Hayatınızın en unutulmaz evlilik töreninde siz de en özeli hak ediyorsunuz. Kendine özgü oluşturduğu konseptiyle başta damatlık olmak üzere farklı tarzlarda modellere imza atan CMZ Tekstil, Comienzo markasıyla beylerin vazgeçilmezi oluyor.
Ürünlerimiz tamamen yurt dışına ve Anadolu'ya hitap edecek damatlık konseptimiz var. Ama kışlıkta da normal klasik takım elbise, ceket, pantolon, deri grubuna bu sene ilk defa giriyoruz. Özel konseptler üretiyoruz. Yurt dışına talep edilecek tarzda ve Anadolu'ya talep edilecek tarzda koleksiyon hazırlıyoruz.
Uzman bir kadroyla tasarımlarını hazırlayan marka, ürün yelpazesini her geçen gün geliştiriyor.
CMZ Tekstil kurulduğu yıldan itibaren çeşitli firmalara koleksiyon hazırlayan bir firma. Yani üretim ayağımız çok kuvvetli. Yaklaşık 500 kişi çalışan bir üretim fabrikamız var. Bu sebepten dolayı bütün firmalara, İzmir'de olsun, İstanbul'da olsun birçok firmaya koleksiyon hazırlıyoruz. Bundan dolayı bundan sonra da kendi firmamızı biraz daha ön plana çıkarmak istiyoruz. Şu anki koleksiyonumuzda Avrupa'ya ve Anadolu'ya hitap edecek tarzda damatlık hazırlıyoruz.
İşte farklı tarzlara hitap eden markanın 2010 kreasyonunun çekim arkasından ekranlara yansıyanlar. Fuarda büyük bir ilgi gören firma, artan talepler doğrultusunda yurt dışı fuarlara da katılmaya hazırlanıyor.
Firmamıza ilave müşteriler bayağı katılımcı oldu. Bu sene fuar alanımızı daha da büyüterek katıldık. Şu an fuarın en büyük alanlarından bir tanesindeyiz. Bundan çok memnun kaldık. Ve yurt dışına da bu sene özellikle Irak fuarına katılıyoruz. O tarzda çok büyük taleplerimiz var.